Es mi destino.
Böyle bir etkinlik düzenlendiği için çok mutlu olduk. Bunun için Balıkesir Altıeylül Başkanı Hakan Çayırlı Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Balıkesir'de böyle bir şeyin olması beni çok mutlu etti. Doğa aşığı bir insan olarak, fotoğraf çekinmeyi seven biri de olarak çok mutlu oldum. Kokular eşliğinde çok güzel.
Farklı illerde de gittik ama bu kadar büyük değildi. Fotoğraf çekilebileceğimiz minyatürler olsun, oturma yerleri ve salıncaklar çok güzel.
Altıeylül Belediyesi'nin düzenlediği bu etkinlikte emeği geçen herkese çok teşekkürler. Böyle bir etkinlikte bizi gerçekten çok mutlu ettiler.
Çok güzel bir etkinlik, beğendik. Bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz.